Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz çok şükür iyiyiz. Ay, yoruldum mu? Yorulmadım aslında. Babamın yine birazcık ağrıları var. O içeride yatıyor. Annem de onun yanında. Ben de bir videomu başlatayım dedim. Bu arada e, Ümmühan ablacığım Allah razı olsun. Allah kesene bereket versin. Almişimin doğum gününü Ümmühan ablacığım yapıyor. Almanya'da
Allah razı olsun. Çok mutlu.
Almişim çok mutlu. Almişime bugün voleybol topu almaya gideceğiz. Aslında normalde ben e, küçük bir pasta yapacaktım ama hani o bile yani hatta Ümmühan abla şeyden çok etkilenmiş. Almiş dedi ki yapamay hani belki ya yapamazsan dedi Almina ama gerçekten de kızımın dediği olacaktı.
Ya yapamazsam.
Şu anda böyle birazcık işte yatak odamı falan koliledim. Yani böyle canlarım benim.
Gerçekten de çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Almişimin doğum günü Ümmühan teyzesi yapıyor. Pastasını, hediyesini işte e, Almiş'in doğum günü tamamen Ümmühan teyzesinden, değil mi?
Evet. <laughs>
Allah razı olsun. Rabbim kesene bereket versin ablacığım. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Gerçekten de ben küçücük bir şey kendim hani alıp kekini falan kendim yapacaktım. O videoyu izlemiş. Almina'yı sevindirmek istemiş. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi bugün topunu alacağız işte. Pasta siparişi geçen haftadan verildi. Yarın doğum günümüz Allah izin verirse. Ve e, sizleri de bekliyoruz Allah'ın izniyle. Telefon numaramı da yazacağım ben. Buyurun gelin. Yeni Doğan Parkı'nda olacak Samsun'da. Parkta yapacağım. Biz e, yaz olduğu için her sene parkta yapıyoruz. Çünkü çocuklar çok güzel oyun oynuyor. Akşam altıda olacak inşallah. Vallahi Samsun'daysanız, Samsun'a yolunuz düşerse buyurun gelin canlarım benim. Sizleri de bekliyorum. Vallahi canı gönülden bekliyorum. Buyurun çayımı için, pastamızı yiyin. Almiş'in arkadaşları gelecek işte. Almiş'in anne, arkadaşların annesi de olacak. Ben, eşim, annem, babam hep beraber olacağız Allah izin verirse. İnşallah güzel geçer. Bugün e, topu sipariş edeceğim. İşte alışveriş vesaire öyle bir koşuşturmacalı bir gün geçecek Allah'ın izniyle. Akşamüstü top almaya gideceğiz. Alminam çok istiyordu voleybol topunu. Yine bir şey geçiyor. Tren. Yok, tren değil herhalde. Tren tren. Alminam e, voleybol topu çok istiyordu. iki üç aydır. Alamadım. Yani şey, fırsatım olmadı açıkçası. Hani başka şeylerden hani onların hani böyle lükse kaçmıyorum. Hep böyle yiyeceklerimiz vesaire. Çünkü hani o kadar şey yapamam, açılamam. Sonuçta İşlerimiz durgun biliyorsunuz. Yani böyle olup bitenler. Şimdi biz top almaya gidiyoruz. Ben bir hazırlanayım. Azıcık da makyajlanayım. Azıcık kendime geleyim. Ay, birazcık böyle nasıl diyeyim, moralim de bozuk. Şöyle ev arama durumlarından dolayı azıcık kendimi motive edeyim. Hazırlanayım. Bir çıkalım. Decathlon'a baktık. Bütün her yere baktık. Voleybol topları, hani fiyatlarını gerçekten bilmiyorum. Ben futbol topuyla kıyaslıyorum hep. Voleybol topu nasıl hiç bilmiyorum. Bakalım gideceğiz. Bir de Al-, Almiş'ime voleybol topu alacağız. Tekrardan Allah kesene bereket versin ablacığım. Vallahi beni o günü ağlattın. Rabbim seni ömür boyu güldürsün. Yani sevinçten ağladı Almina da ben de. Yani çok mutlu oldu Almiş o günü. Hani ben hatta o günü demişim. Belki hani kızım hani, yani o güne göre bilmiyorum, durumlara göre demişim. Bir de ev taşıma falan olayı olunca da üstüne biraz da ondan da tedirgin oldu Almina. Allah razı olsun ablacığım. Şimdi ben hazırlanayım. Sizinle Decathlon'da görüşmek üzere. Biz böyle geziniyoruz. Almiş'in istediği topu aldık.
Evet. Ümmühan teyzesine çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah kesenize bereket versin. Yani sevindirdiniz harbiden de.
Almiş'imizi mutlu ettiniz. Vallahi ben pastasını yapacaktım. Küçük bir pasta yapacaktım. Hümahan teyzesi dedi ki istediği pastayı dedi yaptırsın dedi Alminam dedi. Ben dedi videoyu izledim dedi. Ya yapamazsan anneciğim demişti. Gerçekten de şu anda hem ev arıyoruz, bir yandan toparlanmaya böyle çalışıyorum. Yani gerçekten de çok çok mutlu oldum. Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Ümmühan ablacığım, seni kocaman öpüyorum.
Yeni seviyor kızım. Senin zaten çok.
Senin oynayacağın o anneciğim.
Tamam mı?
Rahat atabiliyor musun Almina?
At bakayım. Ha bu işte dur.
Evet, top denemesi yapıyorlar. Güzel mi? Decathlon'da top oynuyorlar. Evet, videomu başlattığım dün akşamdı. Daha devamını getirmedim vallahi, yorgunluk. Ondan sonra şimdi başlattık videomuzu. Şu anda marketteyiz. Market alışverişi yapacağız. Unum var, un aldım. Günaydınlar. <laughs> Almişim çekirdeği çok seviyor. Şuradan çekirdek alacağım.
Aa, bugün cuma değil mi?
Evet.
Ürünler gelip bitmiş herhalde. Kimse gelmedi.
Bitmiş mi?
Ne bileyim gelmiş mi onu da bilmiyorum.
Aa, evet. Gelmiştir. Hayırlı nurlu cumalar bu arada.
Evet, herkese iyi cumalar.
Bir tane bundan alayım. Çekirdek. Almişim çekirdek hastası. Mısır var mı ki acaba ya? Patlatmaya mısır. Yarın mısır patlatabilirim çocuklara.
Ha, ha.
Var mı hayatım cin mısır? Yazın mısır zor bulunuyor ama. Çocuklara değişiklik olur. Kaplara mısır koyarım diye düşünüyorum açıkçası varsa. Ya da başka yerden alırım mısırı da. Mısır bulamadım.
Ama
Efendim hayatım. Yeni gelen ürünlere bakıyoruz. Neler var neler.
sen şey kırmızı şey bıçak duruyor mu?
Duruyor. Bir tane şey alacağım.
Burada alacağım bir şey var mı?
Şekerli vanilin alacağım.
Ne?
Şekerli vanilin kurabiye yaparım. Bir tane pudra şekeri alayım. Güzel bir kurabiye yaparım Allah izin verirse.
Bunu şeker mi?
Hı hı. O pudra şekeri doğru aldım mı? Tamamdır.
Hmm.
Hı hı.
Oğlum biz bir ara bunu bin, bin kaç lira aldık? Bin lira falan aldık. Ucuzmuş o.
Şuradaki.
Büyük bir sarı sarma aparatıymış.
Hı.
Hmm.
İçecekleri bu.
Gösterdiği şey farklı. Olmuyor.
Kendisi farklı değil mi?
Aparatmış, şey değilmiş.
Yoğurt alacağım. Sen tarihine bakacak mısın yoğurdun?
Evet.
Sen bak o zaman da hayatım. Küçücük küçücük göremiyorum vallahi.
Bunu alacağız mı ya şarj aleti?
Al.
Hı? O Abdullah için ya. Bunlar
Hı hı.
İnşallah.
Çok güzel böyle burada. Ay.
Var mı hayatım şey?
Ne?
Şarj aleti.
Denizin herhalde. Ya al iki tane al. Bunlar kullanıyorlar. Ay hazır aşure gelmiş. Aşure ayınız mübarek olsun canlarım benim. Aşure ayı demeyeyim. Muharrem ayı.
Fıstık sevmem. on yedi T L. <laughs> Gül suyu gelmiş. Aşurelik malzemelerin hepsi gelmiş. Size şeyleri göstereyim. Evet, Muharrem ayı da gelmiş bulunmaktadır.
Hemen çekelim.
Muharrem ayımız mübarek olsun canlarım benim. Şöyle kavanozlar var.
Burası.
Çok şık şeyler var. Kaseler var. Aşurelik.
Suyucumuz.
Nerede var? <laughs> Soyucum var ya. Bir tane soyucum var. Bu neymiş ki? Ha bu şey deterjan hazneli silme. Ama ne kadar? iki yüz yirmi dokuz lira.
İşte
Kraker var dokuz lira.
deterjan hazneli pop alacaksın.
<laughs> Margarin alayım ben. Sütüm var. Yumurtam var. Peynirim var. Almış uzun zamandır kaşar peyniri, kaşar peyniri diye tutturuyor.
Evet, tamam bakmışım ben de.
Ona baktın değil mi? Bir haftadır belki on beş gündür kaşar peyniri diye tutturuyor. Vallahi kaşar peyniri almadım ama bugün alacağım. Sucuk alacağım bir tane. Sucuk da bayağıdır almadık. Bu muydu aldığımız bizim ya? Yok bu değil. Hangisiydi aldığımız?
Tamam, ne kalmamış.
Ondan yok.
Şu değil miydi?
Ha evet evet evet. Oh, pardon. Orada küçücük gözüküyor. Onlar çok büyük gözüküyor. Bir tane de kaşar peynir alacağız.
Bunun şey var, bizim salam var.
Aha salam.
Kaç liraydı? iki lira yirmi beş kuruş.
iki liraydı. Şimdi ne kadar?
Yedi buçuk lira. Yedi buçuk.
Normal. Bir tane de kaşar peynirine baktım artık.
Valla elli, elli beş lira. altmıştan beş lira. elli beşten bak.
Bir tane ay birkaç tane margarin alayım. Valla bunlardan alacağım. Sole.
Şunu alayım mı?
Al hayatım. O da ne kadar? elli dört lira. Normalde altmış dokuza var, yetmiş ikiye var, seksen dokuz.
Belki alalım ama kuru peynir diyor.
Bu iyi ya, bundan alıyoruz zaten. En, en uygunu da o. Uygun ne varsa onu alıyoruz. Yarın için içeceği bugünden mi alalım, yarına mı alalım?
Çok yarın bak.
Değil mi? Yarın da. Çünkü o biter yoksa.
Yani
<laughs> Bizim ev kalabalık. Yarın almak daha mantıklı. Bizim çocuklar içiyor. Vallahi milföy alacağım.
Buzluk reyonuna geldik. Şuradan plastik tabak bakacağım, bardak bakacağım. Çünkü parkta yapacağız. Yarım pakette milföyüm var. Hatta bir paket var pardon. İki paket milföy yeter bence. Peçetem yine var evde ama yetmez diye bir paket daha peçete alacağım. Hı-hı.
Bir tane çek.
Bir yarım, ay, yarım paketten fazla var hayatım. Yeter ben.
Güzel.
Aha, yeter.
Şeker, tuz, pul biber var.
Var. Şuradan plastik kağıtlara bakayım da kaçarlı onlar.
Onları şeyden alırım ben ya.
Alır mısın? Tamam. Çatal falan her şey var çünkü burada da.
Onları alırım ben.
Tamamdır. Bugün o zaman onları hallederim.
Bak çorap burada yirmi, yirmi lira üçlüsü.
Üçlüsü değil mi?
Hmm.
Sen kaç alıyorsun?
Bize tanesini on beşten verdi. Ama tabii kalite farkı var.
Kaçta?
on beşten verdi.
Ha. Doğrudur.
Ama mesela adet bak kaliteye göre konforlar on dört lira, on üç doksan.
on üç lira o. on dört lira. Tabii canım.
on beş lira.
Ya üçlüsü yirmi dokuz lira, otuz lira.
Bu tuz bizim mi? Tuz değil.
Değil değil hayatım, tuz alayım.
Bunu kazanacağına anadan kazan.
Aslında bir tane tuz alayım ben ya. Tuzum. Paket vardı. Tuzumu da alayım. Deterjanlar vesaire. Her şey var. Başka ne alacağız? Mısır, cin mısırı bulamadım. Sen orada taraftan bakarsın da mısır da patlatırım çocuklara. Muz olmuş otuz dört lira.
Ha?
Muz olmuş otuz dört lira diyorum.
Yok, olmaz.
Değmez vallahi billahi değmez.
Pazarda yirmi liraya bir lira muz var.
Hı hı. Başka da bir şey yok hayatım ya.
Şuraya bak çocuk.
Ne hayatım aç.
Çalışma.
Sen kahvaltı ettin mi?
Bitti mi?
Yapmasana. Kızıyorum ama. <laughs>
Yok.
Tamam aşkım. Salça. Bir tane salça alayım.
O bu tarafta.
Hı hı.
Buradaydı ama
Patates var mı burada? Patatese bakayım bir.
kaldırmışlar orada. Ne patatesi ya?
Patates haşlayacağım. Aa, salça da yok.
Yerlerini değiştirmişler. Normalde orada bir salça.
Salçalar oradaydı, o tarafta da konserveler.
Salça mı kısa gelecek? Domates pahalı ondan mı getirmiş?
Allah Allah. Yok tamam olsun. Yeter. iki üç gün daha salça almayayım. Şurada patates var mı diye bakayım bir. Patates al.
Şunlar var mı? Düştü.
Almişim patates salatası istiyor. Ümmühan ablacığım dedi ki patates salatası yap dedi anneye kesinlikle. Zaten yapacağım. Patates alayım buradan ben. Biz böyle, ben şimdi hazırlığıma başlayacağım Allah izin verirse. Yani akşamdan başlayacağım. Yarın doğum günü saat altı gibi. Canlarım benim, eğer burada yaşıyorsanız ya da buraya geldiyseniz, buralardaysanız, Samsun'daysanız çıkın çıkın gelin diyorum.
Yeni Parkı'nda olacak.
Yeni Doğan Parkı'nda. Buyurun gelin, çayımızı için, pastamızı yiyin. Hepinizden Allah razı olsun destekleriniz için. Ay böyle konuşamadım.
O pastanın ama nasıl olacak çok merak ediyorum biliyor musun?
Hava bugün yağmurlu. Çok güzel olacak anneciğim inşallah.
İnşallah.
Almina çok mutlu. Ben biraz böyle bir yatak odamı kolilemeye başladım yavaş yavaş. Ev sahibimize baya baya atıştık iki gündür. Annemler neredeler? Annemler köye gittiler, gelecekler bir iki saat içinde. Orada bir hasta varmış. Yani komşumuz. Gelecekler Allah'ın izniyle. Bugün ben de şu işlerimi halledeyim diyorum. Şöyle bir ev toparlayayım onlar gelene kadar. Yemek işimi halledeyim Allah'ın izniyle iki saate. Yani böyle koşuşturmaca devam ediyor. Sağlık olsun. İşte e, dün biraz yatak odamı bazı şeylerini kolilemedim, poşetledim. Şimdi hem e, bir kilo daha poşet alacağım. Siyah poşet. İşte koli bulduk. Daha ev bulamadık ama arıyorum.
Kulüplerimiz de var.
Yani ama yani daha bir hafta olmadı sanırım ben bu videoyu çekeli ve üç gündür ev buldunuz mu, ev buldunuz mu sürekli sürekli. Bunu aldık. Çok pahalı kiralar. Ne olacak bilmiyorum. Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Biraz onu da çok canım sıkkın. Ama hani sonuça çıkacağız ama ben bazı şeylerimi yavaş yavaş poşetleyip kolilemeye başladım. Şimdi kışlıkları falan şey yaptım ki şimdi yazlıklar var ya, hepsini yavaş yavaş çıkartıyorum. İşte düzenli düzenli hepsinin üzerine yazacağım. İşte yatak odası diye, işte kıyafetler diye, kışlık, yazlık diye hepsini etiketleyeceğim. Ben o şekilde yapmıştım. yedi sene önce taşınmıştım ben buraya.
Bir sene mi?
Ama vallahi yani bu konuda çok üzgünüm. Neden? Hani yedi senedir hiçbir sıkıntımız yoktu. Hiçbir şeyimiz yoktu. İnşallah kızı geliyordur. İnşallah yalan söylemiyorlardır. Yalan söylüyorlarsa da ben bu işin peşini bırakmam. Şu zor günde yani bize baskı yapıyorlar. üç dört gündür kızıyla da atıştım. Resmen tehdit ettiler. Yani gidin dedim avukat dedim. Avukat bile dedim bize dedim hani celp çek altı ay dedim beklemek zorundasınız dedim dava. Çıkmasak dedim çıkmayız zaten çıkacağız dedik. Bize ilk defa şimdi çıkın dediler işte bu hafta. İşte bize normalde bir süreç vermeleri lazım.
Ben de birazcık üzüldüm ya.
Üzüldün değil mi? Çocuklar da bayağı üzgün.
Benim benim doğum günüme de çok az kalmıştı işte.
Olsun sen üzülme, sen onu karışma. Doğum günü yapacağız Allah'ın izniyle. Ama Allah'ın izniyle de toparlanacağız. İnşallah evimizi de bulacağız. Vallahi dün ev aradık. Bilmiyorum. Buralardan ev bulmaya çalışıyorum. Buralar çok pahalı benim oturduğum mühit. Şu anda çok, eskiden çok ucuzdu buralar. Hiçbir şey yoktu ama şimdi siteler siteler her yerde site var. Artık bütçemiz uygun neresiyse oraya taşınacağız canlarım. Dualarınızı esirgemezseniz çok çok sevinirim. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.